Selamlar en değerli Benhür'ün aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk oyunum. Daha Fall Guys hiç oynamadım. Nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. Birkaç kere videolarını izledim. Bu oyunu bana kuzenim Ali önerdi. Dedi bu çok iyi bir oyun, ben bunu hep izliyorum dedi. Ben çok seviyorum dedi. Ve ben de indireyim bakayım dedim. Belki siz de seversiniz diye. Tabi burada önemli olan bir şey var. Benim de sevmem. Abi ben sevmediğim oyunları oynamaktan nefret ediyorum. Mesela bundan önce Heavy Rain'i oynamıştım. Bu oyundan önce. Onu da izlemek isterseniz sağ üstten çıkan baloncuğa tıklayarak izleyebilirsiniz. O tarz oyunlar bana gelmiyor acık. Şimdi aa nasıl oynuyoruz şimdi? E, Space'te zıplarım diye düşünüyorum. Woo! Öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olamaz. Benim bilgisayarım böyle kasamaz abi. Öyle bir ben buna öyle bir şey yok yani. Ka- kapanacak bu hop. Tamam. Bu da kapanacak şimdi. Oo! <laughs> Şimdi bu açılacak şu. Abi dur kanka. Ay özür dilerim, bu şey olmuyormuş lan. Kapan açılmıyormuş. Şu açılıyor, şu kapanıyor. Şu açıldı, şu kapandı, şimdi şu açılacak. Hop. Geçtim ben. Oğlum bunlar niye böyleler lan? En son ben başladım, bunlar Bunlar daha gelecek dedim. Oradan düşüyormuşum lan. Açıldı, kapandı. Ben gidene kadar. Şimdi açılacak. <laughs> Hayır. Eğer ben oradan geçebilseydim, bak ta en sondan başladım. Eğer ben o duvarda takılı kalmasaydım geçecektim. Ama şimdi düştüm ve eğlendim mi? İlk oyun abi. Bu ilk oyun. İlk oyunda belki geçemeyebilirsin. Bu gayet normal. Bu gayet normal. Onun için bir şans daha verilebilir diye düşünüyorum. Lan bir kapı çalıyor. Bir saniye, bir kapıya bakmam lazım. Allah Allah. Ya kapıyı çalıyorlardı. Zile basıp basıp duruyor. Basıp basıp dur. Aha dur, oyun başladı. Parkurumuz. Dönen şeyler var. Soldan sağdan gideceğim. Tamam. Bak şimdi şöyle yapacağız. Herkes kalkacak ya. Herkes aynı anda gitmeye çalışacak ya. Ben herkesle aynı anda gitmeye çalışmayacağım. Onlar bir önden gitsin de. <coughs> Ama ben de en öndeyim. O niye öyle? Berbat bir oyun. Du benim için. Ben korkmuyorum abi. Böyle oynamak zarar sağlamaz, merak etme. Geçersin geçersin. Hoppa. Daha kimse zaten geçememiş abi.
Oğlum bunlar çok kötü oynuyorlar lan. Ben sizce gayet iyi oynamıyor muyum lan? Şuna bakar mısın? Hı! Oynamıyormuşum. Ben yetişemeyeceğim değil mi? Lan yine eğlendim. Yine olmadı. Yine en sonda kaldık. Bu daha benim ilk oyunum olduğu için beni maruz, mazur, maraz, mazur mu maruz mu? Mazur. Beni mazur görebilir, maruz görebilirsiniz. Maruz etmek, mazur görmek. Beni mazur görebilirsiniz. Çünkü daha ilk oyunum. İlk oyundan birinci olamamam ve ilk oynayışımdan birinci olamamam gayet normal diye düşünüyorum. Ama şimdi Rolon bu oyunu oynamak istiyorum. Heavy Rain öyle değildi. Heavy Rain beni sıkmıştı. Heavy Rain benlik bir oyun değil yani. Oyun güzel oyun. Oyun güzel oyun. Ama benlik değil. Ama ben yine oynadım. Sundum. İyi sunduğumu da düşünüyorum. İslami şartlara göre Heavy Rain oynamak güzel bir bölümdü. Ve şimdi Fall Guys. Abi ne yapalım biliyor musunuz? Hiçbir şey yapmayalım. Shift'le daha hızlı koşamıyor muyum? Koşamıyormuşum. Ee, galiba odaklanmam gerekiyor benim oynarken. Şu anda onu fark ettim. Oo. Dur lan. Fokuslandığımı fark ediyorsun değil mi? Hmm. Herkes burada kalıyor ya. Nasıl ya? Yapacağım lan. Hadi! Şerefsiz bir de beni tutuyor çakal oğlu çakal. Bir de beni tutuyor ya çakal. Lan geçmişim böyle beni tutuyor böyle. Bıraksana ulan geçeceğim. Ne diye beni tutuyor bir de çakal. Bak orada gelmişim bir de beni tutuyor geçmeyeyim de. Geçmişiz zaten bıraksana. Sen zıplasan böyle sen de zıplayacaksın. Niye beni tutuyorsun? Abi Türkiye işte bu yüzden gelişemiyor, anladın mı? Herkes yukarıdakini böyle çekmeye çalışıyor. Hayır diyor, geçemezsin yukarı diyor. Ben yukarı geçeceğim diyor. Ama hayır abi. Üçüncü oynayışıma göre on altıncı olmam Mamma mia! Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi oğlum? Üçüncü oynayışıma göre bir on altıncı oluyorum. Ya on altıncı olmadı ama on altıncı olup bitirdik. Bakalım şimdi ne oluyor, izleyelim. Burayı hiç bilmiyorum. Ne yapacağız onu da bilmiyorum. Ama öğreniriz şimdi ne olduğunu. How to play nasıl oynanır? Na... Yarış. Ya benim İngilizcem yok ama ya. Ben anlayamadım ama. Ama benim İngilizcem yok. Ben anlayamadım. Ay galiba yine durum aynı değil mi? Herkes tek yani. Yarışıyoruz böyle gidiyoruz. İnşallah öyledir. <laughs> Bu benim işte. Bir dakika siz bir gidin bakayım bir. Herkes bir gitsin. Ne oluyor bir göreyim. Böyle ma- yapmak mantıklı mı değil mi bilmiyorum ama. <laughs> Oğlum ilk oynamama göre yine iyi oynuyorum lan bence. Vallahi geçiyorum ya. Daha hiç kimse bitirmedi değil mi? Yapacak bir şey yok. Bir daha deneyeceğim. Şimdi geçeceğim, geçeceğim. Şimdi geçeceğim. La git git. La bir de tutuyor ya. Allah Allah. Bura nere? Ne oluyor? <laughs> on iki kişi bitirdi, ben daha bitiremedim. Lan şura açıldı. Dur. Hı. Açılsın şuraya bir. Gel. Oğlum bir şeyler biliyoruz lan. Bir şeyler biliyoruz ya. Bitirdim mi ben? <laughs> Woo! Düşürdüm oğlum. on sekizinci sırada bitirdim. on sekiz. İyi bitirdik lan yine. Oğlum ben bu benim ilk oyunum lan. Sizin kim bilir kaçıncı oyununuz lan. Püh. Noob. Noob. Lan noob. Blue noob. <laughs> Uçuyorsun daha uçuyorsun. Alo. Daha bir kişiyi bekliyoruz ya. Hadi oğlum ya. Zamanımız yok. Hadi be. Aa. Bak düşecek, yine düşecek. Biliyorum abi. Biliyorum. Bak bu Blue Noob düşecek yine bak. Görürsün. Bak bu Blue Noob çünkü Blue Noob. Blue Noob'lar korkacaksın. Bak Blue Noob yine düşecek, izle. Geçmesinin imkanı yok. Çünkü bu ne? Noob. Bak geriye gidiyor bir de geriye. Ya geçemez bu ya. Bak hop. <laughs> Gördün mü? Woo! Ben Hur nokta bir Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. B küçük. yirmi üçüncü sıraya girdim. Ne bu şimdi? Big Shots. How to play, nasıl oynanır? Evet, the getting knocked into slime and watch out, out for those cans. Yani dedi ki anlamıyorum. Kanka şöyle yaparsam ne olur? Bir şey diyeceğim oğlum. Ya bu bak mesela o e, map'in bu, bu, bu kısmı biraz. Aa şöyle yapacağım. Dur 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 buldum buldum. Ben de diyorum ki hani nasıl görebilirim diye düşünüyorum. Böyle görebilirim işte. Kazandım mı? E bu bayağı basitti bu arada. Çünkü oğlum nereden geldiğini görüyorsun yani. Nereden geldiğini gördüğün için kaçabilirsin. Ben de diyecektim ki niye şans gibi dedim biliyor musun? Çünkü lan acaba dedim yani bu şans mı dedim, ne alaka, nereden geldiğini göremiyorum ki dedim. Meğer mouse'u biraz sola çevirdiğimde nereden geldiğini görüyormuşum ya. Speed Church. <coughs> Parkur böyle. Oradan zıplayabiliyorsun yukarıya. Oradan yukarı zıplatıyor seni. Full yukarı zıplıyoruz herhalde, öyle anladım. Ben kimim? Ben ta buradayım. Kanka siz bir gidin. Ben bir bakayım nasıl oynuyorsunuz. Ne, ne oluyor yani? Herkes oradan geçmek mecburi mi? Ben geçmek istemiyorum mesela. Ne oluyor? Ama mesela diyelim ki geçsem ne oluyor? Ona da bakmak istiyorum. Oğlum geçsek daha iyi. Daha iyiymiş geçsek. Niye millet geçmedi? Mesela baya baya hızlanıyoruz oğlum işte. Millet niye geçmedi ki? Baksana şuna. Oğlum ben geçerek bunların önüne geçtim oğlum. Ben, ben siz benden çok çok önde başladınız. Ben size referans verdim. Referans değil lan, ne o? I! Neydi lan o an? <laughs> I! Dur dur dur. Nasıl oynanılıyor? İşte böyle. Aa. Orada hızlı olmak gerekiyor demek ki. Daha kimse bitiremedi ki. Ee, bana çarpınca ölmüyor. Aa, iki lap bitiriyorsun. Ha! Oğlum araba yarışı gibi. Sen yarışıyorsun ama araba değil. Çık bakayım bir. Ha, bitiren kazanacak. Ben hızlı olmam lazım yani. Lan oğlum ben bunlara referans vermemem gerekmiyormuş. Hızlı olmam gerekiyormuş. Yaptığım en saçma şey. Ben de dedim ki bakayım bir ne oluyor? Meğer hızlı olmam gerekiyormuş lan. Aa! Woohoo!
Dur, kalk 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 kalk. Allah senin cızırtı. Çık çık. on yedi, on sekiz, on dokuz. Bitirdin mi? <laughs> Üçüncü tura ilk defa kaldım. Üçüncü tura ilk defa. Ya ben onun yirmi az kalsın ama kaybediyordum. Oğlum dedim ki şunlara bir referans vereyim dedim. <laughs> Meğer şey yani benim gitmem gerekiyormuş. Ben dedim ki ne oluyor? Baktım birinci tur, ikinci lap dedi, ikinci tur. Lan dedim hayır, benim hızlıca olmam lazım dedim. Millet de niye o hız yerlerinden geçmiyorlarsa anlamadım. Hızlı olman gerekiyor yani. Bu ne şimdi? Jump, zıpla diyor. Zıpla. Herhalde ha. Oğlum bir dakika. Sadece amacım zıplamaksa ben bunu yapabilirim diye. Bana beni tutmazsan ben düşmem. Tamam mı? Akıllı ol. Manyak herif tutuyor bir de ya. Bak halkayı içeriden alırsan daha hızlı dönersin. Tamam. O şimdi seni geçti. Onlar düşecek şimdi, tamam mı? Halkayı eğer içten alırsan çok daha hızlı tamamlarsın. Aynı koşu yarışçıları gibi düşün. Koşu yarışçıları ne yapıyor? İçeriden tamam İçeriden tamamlamaya çalışıyor değil mi? İçeriden dönersen çok daha hızlı gidersin. Bu ha, final round. Okey. Ne, ne yapıyoruz şimdi? Ne olacak şimdi kanks? Ben bunu bilmiyorum ama. Herkes buraya dönüyorsa ben geriye bir gideyim bakayım ne oluyor. Anladım. Çık bakayım. Oğlum ortada kalmaya çalışıyorsun işte.
Ah! İki kişi mi kaldı onlar? Oğlum ben aslında ucundaydım biliyor musun? Bakalım kim kazanacak. Bakalım bunlar ne kadar. Acaba bun, ben bunları yenebilir miyim? Onun için bakıyorum şu anda. Ya e, büyük ihtimalle yenerdim ben bunları. İşte bak şeyden dolayı ya ben yanlışlıkla bir S tuşuna bastım minik. Ama oyunun bu yanını sevdim. Helal lan sana Jeff'in Djoka. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olun ki bu ve bu tür serilerin devamını çekebileyim. Ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.